Merhaba arkadaşlar. Ervoş ne yapıyorsun? Dans ediyorsun. Ama hani popit oynayacaktık? Burada Barbiler de bizi izlemeye mi gelmiş? Merhaba Barbiler. Kimi tutuyorsunuz? Erva diyenler el kaldırsın. <laughs> Başlayalım mı Ervoş?
Evet.
Al bakalım. Ama bir tane hile gördüm. Şunun bir tanesi içinde kalmış sanki.
Ben çıkartacağım.
Başka var mı içinde kalanlar?
Çıkartacağım.
Tamam, müzik dinlemeyelim çünkü oyun oynuyoruz zaten, değil mi?
Evet, zaten sizi kandırdık.
Kandırdın mı? <laughs> Neden?
Evet.
Hadi bakalım zarlarımızı atalım. Kim büyük gelirse o başlıyor. Sen 5 attın, ben de atıyorum. Aa, 1. Başla. Senin büyük olduğu için. Hayır, tekrar atıp başlaman lazım. Hadi Erboş'cum başlayalım. Hadi bakalım. At bakalım zarını. Hayır olmaz. Ortaya atman lazım. Hile yapıyorsun. Seni yaramaz seni. Kaç geldi? Ya hile yapıyorsun Erboş, lütfen ya. Bir daha atar mısın?
Hayır.
Düzgün atıyoruz. Hadi lütfen. 3. Evet, 3 tane ilerleyeceksin.
1, 2,
Sıra bende.
Sıra sende anne.
Atıyorum. 4.
Ben bunu çıkartacağım ya.
1, 2, 3, 4.
Aha.
Evet, sıra sende.
Anne sana üç geldi.
Tamam, atar mısın Erva'cığım? 3. 3 tane ilerliyoruz.
Yani de bakın haksızlık var.
Tamam annem, devam et. 3 tane ama ne haksızlığı var ki? Attığın zar kadar oynuyoruz. Tamam. 3 tane ilerleyeceksin ama.
3 tane.
Bir tane daha yapacaksın. Hı hı. Benim zarımı da benim yerime atar mısın? Bir. Hile mi yaptın ya?
Hayır.
<laughs> Bastım. Bir. Devam. Kaç geldi? 6 mı? İnanamıyorum. 1.
2, 3, 4, 5, 6.
Süpersin. Sıra bende.
Anne sonra bunlar oynayalım.
Atıyorum. 5. Evet.
Anne bebeğim düştü.
5 tane ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Sende sıra.
Hile.
Evet, at anneciğim. Barbiler. Hangimizi tutuyorsunuz acaba? Erva mı? Annesi mi? <laughs> Hadi bakalım. Attın mı anneciğim? Evet, 5 gelmişti Erva. Devam et. 5 tane ilerliyoruz. 5 tane.
1, 2, 3, 4, 4, 5.
Evet, biraz hızlanalım hadi ya. Çok yavaş oynuyoruz. 6.
6'ya basalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıra sende. Kaç geldi göremedim.
5.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Süper. Sıra bende mi?
Evet. Ay o benim ne?
4. Fark etmez. 1, 2, 3, 4. Evet, devam ediyoruz.
Anne.
<laughs> Hadi bakalım.
1, 2, 3. Sıra sende.
Evet. Hızlanıyoruz. 4, 1, 2, 3, 4.
Anne.
Evet, devam Ervoş.
Babası.
<laughs> Hadi bir daha at. Bir daha at anneciğim. İçine atman lazım. O zaman olmuyor.
2.
Evet, devam.
1, 2.
Evet, sıra bende mi?
Evet. Anne.
4. Ay ama 4 attım. 1, 2, 3, 4.
<laughs>
Evet, atıyoruz.
2.
Evet, sıra bende mi?
Hayır.
5. İngilizce sayalım mı bir de? Sayalım sessizce.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Evet, sıra sende. 4, 6 tane ilerleyeceksin anneciğim.
1, 2, 3, 4, 5.
Ama şuradakileri yapmadım. Neyse tamam. Bir dahakine onları yaparsın. 2. 1, 2.
Oy.
Sıra sende. Oyna. 1. Tamam. Sıra bende. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ben Erva'yı tutuyorum.
Evet Erboş, sıra sende. Tek bir zar bize yeter. Bu kalabalık yapmasın. At anneciğim.
Anne, anne birisi Erva'yı istiyor.
Öyle mi? Hangisi söyledi? Göster bana. Hangisi? Seni yaramaz seni. Evet, devam edelim.
Bir, iki, bir de onun hepsini söylüyor.
Sende sıra. Aşkım. 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Süper. Sıra bende. 6.
Anne ikimiz de.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Anne, benim ojenim nasıldı ama De arkadaşlarımız için.
<laughs> Evet, hadi bakalım. 5. İngilizce mi? Yapalım. 2. 2 yaptık. 3.
4,
4. 5. Sıra bende. 2.
2,
1, 2. Sıra sende. Hızlanıyoruz. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. <laughs> 1.
1.
Attım. 4. 1, 2, 3, 4. Hızlanıyoruz, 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 hızlanıyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Anne.
Evet, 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 evet. 1.
<laughs>
Sıra sende, sıra sende, sıra sende. 6 mı? İnanmıyorum. Kaybedeceğim. <gasps> Ben kaybettim mi yani şimdi?
Kaybımız.
Var mı? Tamam. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ben kazandım.
Hayır anne.
<laughs> Erboş. Evet, ben kazandım. Baksana. Bitirdik çünkü. Hadi bakalım öyle olsun. Evet Barbiler, çok teşekkür ediyoruz bugün bize eşlik ettiğiniz için.
Anne bunlar
Ha, onu da nasıl yapacağız Erva? Şunu bana gösterebilir misin? Nasıl oynanıyor? Wow. Onun içinde de renkler var. Hangi renkleri var anneciğim? Bakabilir miyim bir?
evet, popit var.
Çok güzelmiş.
Pembe parlak. Ve biz Elva'yı sanırım.
Hangisi dedi onu?
Kim dedi biliyor musun? Şu kızı ve bu.
Tamam, teşekkür ediyoruz bugün bize eşlik ettiğiniz için Barbiler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Anne plan.